One place, BlockTube.tv.
Pazartesi sabahında saatler 9'u 50 gösterirken kahveni tazelemiş olabilirsin. Piyasalarda en az müzik kadar uyanık. Kaynağımız Bitcoin sistemine göre Cardano'nun kurucusu Charles Hoskinson son günlerde yeniden alevlenen kuantum bilgisayarlar Bitcoin ve altcoin'leri kırar mı tartışmasına net bir çerçeve çizdi. Hoskinson'a göre bu korkular şu an için abartılı. Kuantum teknolojisinin kripto ağlarını gerçekten tehdit edecek seviyeye gelmesinin yıllar alacağını, ayrıca Bitcoin ve diğer büyük blok zincirlerin bu tür risklere karşı yazılımsal olarak adapte olabilecek yapıya sahip olduğunu söylüyor. Bu açıklama aslında şunu hatırlatıyor. Blok zincir dünyası durağan değil. Tıpkı internetin yıllar içinde evrilmesi gibi kripto ağları da yeni teknolojilere karşı kendini güncelleme refleksine sahip. Yani mesele sadece fiyat değil, altyapının ne kadar esnek olduğu. Peki sen bu tartışmada neredesin? Gelecekteki teknolojik riskler seni ürkütüyor mu? Yoksa zincir kendini zaten korur diyenlerden misin? Şimdi bu teknik sohbeti biraz geride bırakalım. Sabah enerjisini yükseltecek bir parça geliyor. BlockTube.TV'de ritim devam ediyor.